Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PK XD oynuyoruz. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olursanız beni çok sevindirmiş olur. Duvar vardı değil mi? Beni çok sevindirmiş olursunuz. Hadi videomuza geçelim. Evet, PK XD oynuyoruz. Bunda gerçek hayat gibi şeyler var. Mesela burada balon siz anladınız arkadaşlar. Burada onlardan var. Evet, mesela yeni getirildi sanırım. Ben dün baktım, bu yoktu. Yeni geldi. Evet, ben size bunu neden tanıtmadım daha önce? Onu ben bilmiyorum. Biliyorum.
Parkur geldi.
Onu bilmiyorum. Mesela burada parkur var. Yeni buraya parkur geldi arkadaşlar.
Ben
Şurada bir şey var. Bakalım ne diyor burada. Hadi bir bakalım. Kedi ne diyor? Boncuk. Korf. Tam okumayacağım ya da siz arkadaşlar okuyun. Okudunuz siz sanırım. Ya da durdurarak da okursunuz arkadaşlar. Bir şekilde okursunuz ya da okumazsınız. Mesela bakın burada bir tane pet var. Sahibini bulabilirsin petçik. Mesela insanların evleri de var arkadaşlar. Mesela ben evime ışınlanayım derken sokağın ortasına ışınlandım ya. Evet. Bakın. Güzel mi benim evim arkadaşlar? Beni de bu oyunda beğenebilirsiniz. Kedim. Ay atım. Sen burada uyu. Ben de burada uyuyayım. Hiç beğenmedin mi? O zaman ben de sana... Hahaha. Yunus balığı. O zaman ben de sana kızarım. Kızıyorum sana. Haha. Hihi. Ya çok tatlı arkadaşlar ya. Şimdi insanların evlerine gideceğim. Bakalım nasıl evleri var arkadaşlar. Bu arada kanki evimi beğene. Söyleyeyim. Başka güzel bir eve gideyim. Büyük bir eve. Bu evler gibi olmayan bir eve.
Aa, ben bir tane görmüştüm şurada.
Ha, tamam. Ya da ben ilk bir burada selfie çektireyim ya. Şurada bir tane var değil mi? Ben arkadaşlar şurada bir tane selfie çekeceğim. Şöyle nerede o? Ha, şöyle. Bakın. Çok güzel ya.
Evet.
Hemen bunu atayım herkese görsün. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın beni. Bakın. Bir tane beğeni. Şuna da beğeni. Şuna da beğeni. Şuna da beğeni.
Şuna da beğeni.
Bunu hiç kimse...
Evet, bu kadar yeter. Tamam. Şimdi eve dönebilirim.
Evet.
Ama diğer insanların evine bakacağım, bakalım nasıl beğeneceğim insanların evini.
Ha bak şu.
Mesela şu. Karına. Karına diye bir kardeş, burada bir güzel bir ev var. Karına mı karına mı diye bir kardeş. Oo, vallahi çok güzel bir ev yapmışsın kardeş. Burada şarkı da söylenir. Hadi diskoyu açıyorum. Dans. Bence güzel dans ettik. Bir daha dans edelim. Oh yeah, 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 oh yeah. Evet, güzel. Paramız evet birikti. Ve bakın.
Biz onlarla ev alacağız arkadaşlar.
Yeni ev alacağız. Evet. Bakın güzel. Arkadaşlar bu evi beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Hepinizin yorumlarına kalp bırakacağım. Çok iyi. Evet. Buradan çıkıyoruz. Neden zıplıyor? Neden zıplıyorsun? Burası senin mi evin? Beğenelim. Beğendim ben burayı.
Parkur yapmaya gidelim biz.
Burada parkur yapacağız. Bakın arkadaşlar, ileride bir tane robot gibi bir şey var ya. İşte orada parkur yapıyoruz. Başka şu balonların üstünde de parkur yapabiliriz. Yeni geldi oyuna. Sanırım biraz daha kalacak, gidecek.
Arkadaşlar.
Evet Yusuf'cum.
Evet gidecek.
Evet.
Birikirse ondan da alırız.
Hayır. O jeton mu?
Hı hı.
O kağıt. Kağıt gibi bir şey.
Evet.
Kağıt jeton sanırım. Evet bakın burada şey yapıyoruz.
Parkur.
Parkur. Evet. Evet.
Hiç kimse girmemiş.
Hadi gidelim bakalım. 17, 16, 15, 14, 13, 12. Hadi hızlı hızlı hızlı. Kral tacım var. Ben buradan uçarak gidebilirim ama kanatlarım. Arkadaşlar benim kanatlarım çalışmıyor ya. Bakın şimdi uçacağım. Çalışmıyor kanatım bildiğiniz. Neden kanatım var o zaman benim?
Hemen
Uçmak istiyorum ama uçamıyorum arkadaşlar. Beni taşıyamıyor kanatlarım. O yüzden yapamıyorum. Kral tacım da var. Çok iyi. Şuradan şöyle dolanıyoruz. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Evet arkadaşlar. Ya buradan kim geçiyor ya? Kim geçiyor? Ben sizi görmedim arkadaşım. Evet, evet. Buradan atladık. Arkadaşlar sanırım biraz bir bug olmuş. Ben görmedim çünkü hiç kimseyi. Oyunla bug olmuş. Çünkü orada birisi yoktu ondan. Şuradan şöyle zıplıyoruz. Evet. Hayır.
Abi orada birisi mi vardı?
Hayır, beni al. Beni al. Al beni. Al beni diyorum. Al beni.
Hay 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 hay.
Çok zor bir parkur.
Arkadaşlar. O neydi ya? Ve birinci olduk. Hep birinci olalım böyle. Evet.
Ay, ikinci seviye.
Evet. Petim ikinci seviye oldu. Yükselteyim hemen.
Evet.
Petimin şimdi ayakları çıkacak. Petim nerede? Pet! Keşke elime alsaydım. Petime bakmak istiyorum. Petimi çok seviyorum. Petim. Heh, burada. Ama seni geliştiremiyor. Nereden geliştiriyor?
He, bir üçüncü şeye gelsin.
He, ha pet. Burada pet var. Şimdi seni geliştiremiyoruz mu?
Şimdi ona gözlük koyabilirsin.
Arkadaşlar buna gözlük takalım mı? Ne dersiniz? Şöyle. Oo iyi. <laughs> Ama yapamayız. İsim değiştir. At değil. Pro at. Pro Beba olsun. Pro at. Pro bebe at. Oldu. Bence iyi oldu. Pro bebe at. İşte o kadar. Şapka takalım mı oğlum sana? He? Atçık. Sana
Hangi? Ne?
Sana taç takalım mı? He? İster misin? Hayır. He, tamam, bitti bitti. Alamam zaten. Ben buna bir tane bir şey alacağım ama. Şuradan
Biriksin paralarımız, ona bir şey alırız.
ben daha çok yapacağım. Daha çok bakacağım ama ilk burayı bitirdik. Evet arkadaşlar. Şimdi size bunu da göstermeye çalışacağım. Oyunu neden?
Diye balon parkuru yap, balon.
Balon parkuru mu? Evet, balon parkuru da yapacağım ya da ondan vazgeçtim arkadaşlar.
Balon parkuru yapalım ben. Güzel olur.
Arkadaşlar ya da ben yapmayayım, size göstereyim. İşte buradan oraya atlıyorsunuz. Biraz daha sıkıcı. Ben şimdi evime döneceğim. Bakalım insanların nasıl evleri var. Aa, disco mu? Benim neden yok? <laughs>
Yukarıda bir şey var.
Ay, yukarıda ne var?
Bak şu yukarıda.
Ha, çok komik. Ama burada parti veriyorsunuz. Beni neden çağırmadınız? Çok mutsuzum. <laughs>
Hadi girelim biz de.
Oo, çok iyi kanki. Şimdi burada evet. Evet.
Ha, televizyonu var.
Bu evi beğeneceğim. Ve sonra yeni aldığım şey koyup bitireceğim. Evet arkadaşlar. Bunu da beğenelim. Beğendik. Şimdi evime buraya ışınlanmayacaktım canım benim. Heh, buraya ışınlanacağım. Evet.
Evet. Nerede bakalım benim eşyam. Evet. Arkadaşlar ben paspas olduğunu düşünüyorum bunun. Ama siz biliyorsunuzdur kesinlikle. Bence biliyorsunuzdur. Bu oyunu biliyorsanız kesinlikle şuraya koyduk mu oldu. Bakın güzel oldu mu? Bence oldu.
Paspas.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Eğer geliyoruz. <laughs> Durun bir arkadaşlar, şöyle bir yapayım, bir yaptırmadınız ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum ve bay bay.